Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte kuzenimle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Brawl Stars oynuyorum. Hadi başlayalım. Şu an kuzenim yazıyor. Yargı da açacakmış inşallah. Başladım yazalım ki. Hazır çek. Ha, hazır çektim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hadi video başlayalım. Evet. Çok ses gelirse arkadaşlar kusura bakmayın. Çünkü kuzenlerimle geldim. Dayımlara geldim. Koş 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 koş. Arkadaşlar kuzenim Penny, ben Bull. Sizin de en sevdiğiniz karakter neyse onun yorumlara beklerim. O internet çekti. Oo, öldüm öldüm öldüm. Hayır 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 çıktı. Oo. Hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Yargı da açacakmış. Bir kişi ölmeden öldürdü bizi. Yargı şov. Başka bir karakter alalım. El Primo. Belki susabilirim. Ondan kusura bakmayın arkadaşlar. Ben El Primo'yum. Ben El Primo. Ya ablam ne bağırıyor? Yargı da açacakmış inşallah. Oo, Leon var. Güzel. Leon. Güzel güzel adam, güzel adam. Oo, ben aldım. Ben aldım. Ben aldım. Ben aldım. Evet aldım. Jesse. 2000 kupadan fazla bu adam. Hayır hayır hayır. Of, kalandım. Hayır. Evet, şu an savaştayım, suskun olabilirim. LP. O Leon var. Oha. Leon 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 Leon. Hayır, görmez oldu, görmez oldu. Ben dedim oğlum hep. Hayır hayır. Yes. Yaşasın. Hep şu an şey öldürdüm. Evet, bunu da öldürdük.
Ölme Şeyma, ölme. Ay canım çok az, canım çok az, canım çok az, yaşasın. Hayır hayır, ölme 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 Gökçen, ölme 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 ölme. Hadi lan ölme ölme. 9 saniye bekle. Tek atacak, her şey tek atacak. Tatile tek atıyorum. Ölme ha. Yaşasın. Buradan çıkalım. Belki olmuş olabilir. Evet. Evet olmuş. Ne geldi bakalım. Hazır. Baba bana ver, baba bana bana ver babana. El Primo, El Primo. Hop buraya verdik. El Primo. Bibi, Bibi, o 5 o. O daha fazla. Oy Bibi bir şey kastı. Oo, hayır hayır hayır. O nasıl öldüm ben? Nasıl öldüm ben ya? Of. Pardon arkadaşlar, öldüğüm için. Hemen her delikanlının bir ölüşü varmış değil mi?
Hı? Neyi ne kadar?
Ama geliyor bak. Senin gereği değil, her türlü gereği. Ondan bende yok zaten.
Ne konuşuyorsunuz siz?
Doydu herhalde.
Evet
Doyamadım canım. Doyamadım. Senin yüzünden. Seni Allah belki kahretmesin.
Çıksaydın kardeşim beni gerizekalıyla baş başa bırakıyorsunuz.
Boş muhabbet yapma. Ceket mi istiyorsun? Vereyim sana o siyah griyi. Ha?
Ruh hastasıyla baş... Deşenle. Ha?
Ula bizi aşağı indirdi. Kendi yukarıda sızdı kaldı. Şarj aletini al.
Bilen diyor. Ne olur deşenleyin muhabbeti.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, kuzenlerim telefona konuştu. Video durdurmak zorunda kaldım. Ve yeniden başladık arkadaşlar. Evet şu an yeniden başladım, kuzenlerim çıktı. Çok iyi bir maç olmuştu. Belki bu hesabı vermeyebilirim size kasap basıp. Ben canlı yayında vermek istiyordum. Haberiniz olsun. Ve kuzenimle birlikte kupa kasacağız. Evet kupa. Kupa. Kupa şov. Kupa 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 şov.
Kupa. Arkadaşlar bir videoda çekebilirim herhalde. Bilmiyorum, Among Us ya da Square. Bilmiyorum, belki bugün çekerim ya da Instagram'da dolaşırım. Hiç bilmiyorum. Şu an toplu kıyım yaptım ve Beko Baba. Beko Baba. Beko. İsmim de Berkan arkadaşlar. Söylemeyi unutmuşum. Kusura bakmayın. Berkan ismim. Onun da Gökçen kuzenim ismi. Hop güm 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 güm. Hay Şeli Şeli. Şeli hayır hayır hayır. Onu ben alacağım. Onu ben alacağım. Ay Epimo Epimo Epimo. Evet arkadaşlar, şu an geçtik. Şu an ablamın yatağına çıkıyoruz. Evet. <laughs> Yaşasın. Şu an götüm donuyor. Kusura bakmayın. Küfür ediyor şu an. Üşüyorum şu an. İzmir çok soğuk. İzmir yanıyor İzmir. İzmir Buca. İzmir Buca. 220 Taksim 18 sokak demişimdir. Hazır çekelim. Kuzenim de başlasın. Evet. Arkadaşlar Instagram'da canlı yayın açacağım. Herhalde. İki gün sonra ya da bugün akşam gece 5 gibi, sabah 5 gibi açabilirim belki, bilmiyorum. Yatmazsam ama. <laughs> Çünkü çok uykum geliyor. Yatmak zorunda kalıyorum. Anneme de kızıyor. Dersim var çünkü derslerimi çok çalışıyorum. Ya he. Ya he yazanlar kusura bakmasın. Ve geberdik. Videomuzda bu kadar. Bekle, bir tane daha video çekeyim mi? Video. Şey de. Evet arkadaşlar, bir kuzenime sordum. İş istiyorsa bu ne? Görev gelmiş ne? Görevi aç ve böyle.
Yazıyor, yazıyor, yazıyor. Fazla yazma, fazla yazma. Fazla yazıyor, yazıyor, yazıyor. Buradan ismimin öncesi değişti. Aa, öncesi değiştirebiliyoruz değil mi lan? Doğru. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca la. Ayrıca. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Ayrı kanallar. Ayrı kanallar. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Like atarsanız seviniriz. Like atarsanız seviniriz. Hoşça kalın. Bay bay.